3 haftadır kazanamıyorduk. Önce kestirmeden gidelim. Hemen doğrusunu aklımızdakileri söyleyelim. 3 haftadır maç kazanamıyorduk. Kendi sahamızda oynayacağımız bu maçla beraber kazanma arzusu yüksekti. Ancak öbür taraftan da şunu söylemem gerekiyor ki yani bir taraftan yukarıdan kopmamak adına, öbür taraftan da aşağı grup yavaş yavaş bize doğru yaklaştı. Artık bir maçın altına inmişti averajımız. Aşağı grupla en azından korumak, mümkünse de açabilmek adına bu maçı kazanmak önemliydi. Ancak şunu söylemek gerekiyor. Dönemsel olarak da karşılaşılacak zor rakiplerden bir tanesi. Çünkü hemen şöyle bir bakılırsa lig cetveline hem aşağıdan kurtulmaya çalışan, aynı zamanda son iki deplasmanını kazanmış, oyun tarzı olarak da özellikle direkt oyunu Kweuke'de takıma girdikten sonra gerçekten çok kuvvetli bir şekilde oynayabilen bir takımla oynayacaktık. İsteklerimizle karşılaşacağımız zorluklar arasında baktığımız zaman biraz çelişki vardı. Bizim dönemsel olarak da çok oyun olarak iyi gözüküyoruz arkadaki maçlara baktığımız zaman, ancak bunları skora yansıttığımız söylenemez. Dolayısıyla ufak da olsa bir tedirginlik vardı. Maça tam anlamıyla iki takımın şöyle bir analizi yapıldığı zaman uygun, maç çok son derece uygun başladı. Top daha fazla bizdeydi. Hemen maçın başında golü bulduk. Özellikle 30. dakikaya kadar da son derece iyi götürüyorduk. Ancak 30. dakikadaki bir pozisyondan sonra arka arkaya 3 tane net pozisyon verdik. Hani içeriye şu skorla girebilir miyiz devreye bir şeyleri toparlayabilmek için derken dördüncü hamle bizim kendi ayağımızdan kendi kalemize doğru geldi. Ve hakikaten takım sporları açısından son derece moral bozucu bir durumdu. İkinci yarı değiştirmemiz gereken, özellikle önce tutmamız gereken ilk yarım saatti, değiştirmemiz gereken de son 15 dakikalık bölümdü. Biraz daha takımın saldırganlaşması gerekiyordu, özellikle ön taraftaki grubun. Biraz daha rakip sahada topu tutmamız gerekiyordu. O ön taraftaki grubun özellikle biraz daha agresif oyunuyla beraber. Kweuke'nin karşı karşıya kaldığı pozisyonu hemen onu söyleyelim, değerlendirememesi bizim adımıza bir futbol şansı oldu. Ama öbür taraftan da ikinci yarı özellikle istediklerimizi gerçekleştirme açısından daha yakın, daha sert, daha kuvvetli bir oyuna doğru döndü. Öne geçmeyi başardık. Öne geçtikten sonra aradık hep. Arada acaba farkı açabilir miyiz diye. Çünkü çok tehlikeli bir takım sonuçta Rizespor. Sonunda onu da net bir şekilde gördük. Başaramadık ancak skoru korumaya başardık. Son derece sevinçliyim, mutluyum. Onu söylemem gerekiyor. Skordan ve durumdan dolayı. Çünkü bu maçlardaki alınacak galibiyetler oyunun da önünde. Özellikle biraz özgüvene ihtiyacımız var. Biraz hafif kırmalar var takımda. O özgüveni tamamlaması açısından bizim için tamamlayıcı bir etken olabilir gibi gözüküyor. Umarım da öyle olur. Galatasaray maçında yitirdiğimizi bu maçta ufak ufak toparlamaya başlarız diye tahmin ediyorum. Şunu da şu cümlemle bitireyim. Biraz evvel yayıncı kuruluşa da söyledim.
Aklım erdiğince, gördüğüm sürece mümkün olduğu kadar ne kadar olabiliyorsam objektif olarak değerlendirmeler yapıyorum bazen. Bazen hiç yapmıyoruz, bazen sorulduğu zaman yapıyoruz, bazen de içimizden geliyor. Bugünkü maçın hakemiyle de söylüyorum, kazandığımız zaman değil. Halis Hoca da bugün çok formda gözükmedi açıkçası. Özellikle kararlarında standartlarda sapmalar vardı. Onu da kazandığımız maçtan sonra da söylemiş oldum.